Biz artık Duman'ı evlendirelim.
Ne evlendirmesi kızım?
Baba, bu hayvan hep tek mi yaşayacak?
Kızım biz varız ya, neden tek yaşasın?
Baba, biz onunla bir değiliz ki.
Kızım niye bir olmayalım? O Scottish'se biz de Karslıyız.
Baba, öyle bir şey değil ya.
Neymiş o dediğin?
Duman da onun gibi miyavlayacak bir eşle konuşmak ister.
Yanılıyorsun bir kere. Ananla ben de aynı dili konuşuyoruz ama anan sussun diye her şeyimi veririm.
Ha?
Bak o da kaçıyor. Bu ne oğlum?
Pizza baba.
Ulan pizza da pişmemiş bu. Biz bunu hamur hamur mu yiyeceğiz?
Baba annem atsın fırına işte beş dakikada pişer, sonra biz de mis gibi yeriz.
E sen bunu niye pişmeden aldın geldin?
Pişmiş hali çok pahalıydı. Pişmemiş hali de çok ucuzdu. Ben de ucuz olanı aldım.
Ulan ben sana tepsi pizza alasın diye beş yüz lira para verdim. Sen parayı ne yaptın?
Biraz internet kafede takıldım. Biraz da parkta arkadaşlarıma parayı ezdim.
Peki buna kaç para verdin?
iki yüz lira. Pişmiş olsaydı iki yüz elli T L'ydi vallahi.
He. Biraz buraya bak babacığım.
Buyur baba.
Oğlum git de şu marketten makarna al gel.
Tamam da baba, ödeme için adama öpücük mü vereceğim?
Ne alakası var lan? Ben vereceğim kartı, onunla alacaksın. Yalnız makarnaların hepsini aynı alma. Değişik değişik al.
Tamam baba ya, karşında çocuk mu var senin? Heh, bu da beşinci. Hepsi farklı oldu. Al buyur baba, dört tane makarna aldım.
Oğlum bunların hepsi spagetti. Ben sana farklı makarna al demedim mi?
Baba bunlar spagetti olabilir ama markaları farklı.
He.
Anne sen benim beyaz şortu da mı yıkamaya attın ya? Anne, ne yemeği yapacaksın? Anne bu çorapların eşleri nerede? Anne burada havlu yok. Anne bu sodayı içebilir miyim? Anne bu kumanda nerede? Anne bu gömleğimi ütülememişsin. Anne bu ağrı kesici mi? Baba.
Ne var lan eşek sıpası?
Annem nerede?
Ne bileyim oğlum, gitmiştir pazara kadın. Niye her şeyi bana soruyorsunuz ya? Kızım çay ne oldu?
Çay mı? Ana ben unuttum ya babamın çayını demlemeyi.
Ne oldu Öykü? Yoksa sen çay koymadın mı hala?
Yok baba ya, olur mu, hemen getireyim. Ya ben nasıl çay demlemeyi unuttum, ne yapacağım şimdi? Allah. Aha buldum. Buyur baba.
Bu ne kızım?
Çay baba.
Kızım bu çay soğuk.
Baba hava sıcak. Çay da sıcak olmaz diye soğuttum.
He?
Düşmen gerek. O kadar kurşun yedin ya.
Oğlum Türk bayrağı elimdeyken ben düşebilir miyim sence?
Niye düşemiyorum baba?
Oğlum hiçbir güç Türk bayrağını yere düşüremez.
Doğru dedim baba. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Haydar senin bu oğlun klarnet yutmuş.
Ya aman ne klarneti kızım?
Haydar'cığım yutmuş işte bak ağzı dolu konuşamıyor.
Poyraz konuşamıyor mu oğlum? Konuş da bir ne yuttuğunu anlayalım. Klarnet midir, flüt müdür, düdük müdür?
Baksana ağzı dolu konuşamıyor bak.
Ulan dondu. Yaprak bu çocuk klarnet değil, kornet dondurma yutmuş.
Ya arkadaş adı her neyse işte yutmuş mu yutmuş.
Arkadaşlar ağzı diye bir dondurma yedirmediniz ya.
He.
Baba.
Bunlar ne kızım?
Sen yemeğin yanında ne istedin baba?
Ne mi istedim?
Baba yemeğini getireyim mi?
Getir babacığım getir. Ama yanında tatlı bir şeyler de olsun. Şekerim düştü çünkü.
Baba.
Sen bundan bu sonucu mu çıkardın kızım?
Baba sen bana demedin mi şekerim düştü yemeğin yanında tatlı bir şeyler getir. Al işte ben de sana tatlıları doldurdum.
Kızım ben sana tatlı dediysem baklavası, şekerparesi, sütlacı filan dedim.
Desene benim market yerine pastaneye gitmem gerekirmiş.
He.
İzmirli Messi, İzmirli Messi.
Oğlum Messi mi kaldı artık?
Baba adam bir efsane efsane ya.
Efsanemiş. Ulan hem ben sana kaç defa dedim salonun ortasında top oynama diye.
E baba Allah bunu dışarıya mı çıkayım?
Çık. Çıkmıyorsan da git bilgisayarın başında oyna.
Ben artık bilgisayara falan bakmıyorum baba. Oyundan da ban yedim.
Ne ara acıktın da yedin.
Öyle bir şey değil baba. Oyundan attılar beni.
Sen böyle evin ortasında top sektirmeye devam et. Ben de atacağım seni evden.
Tamam baba ya.
Ulan ne yapıyordun? Çayı döktüm üstüne. Ulan senin ben.
Baba şaka. Dayı dayı telefonu tut.
Ne olmuş oğlum buna?
Sus dayı sus. Ekran kırıldı.
Ee ben ne yapacağım?
Babam geliyor dayı babam. Telefonu böyle görürse beni döver. Sen sadece engel ol.
Poyraz ben enişteme nasıl engel olayım?
Dayı dövsün mü yani beni?
Dövmesin de oğlum ben enişteme ne diyeceğim?
Sen halledersin dayı.
Ne yapıyorsunuz da işe yaramazlar.
Baba dayım telefonumu kırmış ya.
Ne? Ben mi kırmışım?
Hangi telefonu kırmış?
Benim baba ya üstüne oturmuş telefonun.
Murat ne yaptın sen?
Oyuna geldik enişte.
Aha geliyor baş belası.
Abi ne oynuyor?
Görmüyor musun oğlum maç oynuyorum.
Abi satıyor musun makineyi?
Allah sanki satıyorum desem alacak parası var. Ben en iyisi bunu kandırayım. Aynen satıyorum.
Kaç para abi?
dört yüz lira.
Aa çok ucuzmuş. Al Poyraz abi.
Ulan şaka mısın sen? Benim makinem satılık değil yürü.
İyi Poyraz abi paramı aldı.
Ulan gel buraya deli ya.
Evet son rötuşlar. Son dokunuşlar. Evet saatler olsun.
Oldu mu enişte ya?
Oldu tabi Murat. Şu kafaya bir bakar mısın?
Ya enişte sen hangi ara berber oldun ya?
Oğlum bende o yetenek doğuştan vardı. Poyraz'ı tıraş edene pekiştirdim.
Pekiştirmek ne baba?
Karıştırma lan, git ortalığı toparla.
Beleş tıraş için teşekkürler enişte.
Kayınço yalnız el emeği teşekkürle ödenmez. Borcun üç yüz lira.
Ha.
Ya.
Baba sen dolapta ne buldun öyle?
Dondurma buldum oğlum, dondurma.
Baba bir ufak ısırık da ben atayım ya.
Hadi lan ben seni bilmiyor mu senin ufacık sırrını? Bu senin dişinin kovuna yetmez.
Baba çok sıcak ya, benim de seninle ihtiyacım var.
Ulan yine baba yüreği. İçim sızlıyor var ya. Al sıra ufacık bak.
Yemek istemiyorum ya. Hayır hayır.
Ulan biliyordum işte böyle seni şerefsizlik yapacağını ben.
Ya baba kısma ya, ben sana gidip alıp gelirim şimdi. Baba sen bana mont diye bunu mu aldın?
Evet oğlum, beğenmedin mi?
Baba bunun üzerinde amblem var ya.
Tamam işte siz marka seviyorsunuz ya, marka çılgınlığı yaşıyorsunuz ya.
Baba marka marka diyorsun da bu iş amblemi. Ben belediye çalışanı mıyım?
Oğlum senin baban belediye çalışanı. Sen de giyebilirsin.
Allah bilir sen buna kaç para verdin.
Oğlum para verdiğimi kim söyledi? O benim istikakım, giy işte.
Biliyordum zaten, ben seni zaflamıştım.
Zarf mı? Pulu nerede lan o zaman bunun? Bu ne oğlum?
Saçımı köpük uyguluyorum baba.
Oğlum saçına niye köpük uyguluyorsun? Saçını mı keseceksin?
Yok baba, saçımı beyaza boyatmayı düşünüyorum da nasıl duracak diye merak ettim.
Oğlum bunu köpükle değil de yapay zekayla yapsaydın ya.
Baba ben organik seviyorum ya, böyle görmem daha iyi.
Doğru. Ben de bağırıp çağırıp seni korkutmak yerine direkt acıyı göstermem lazım.
Nasıl yani?
Aynen böyle oldu. Dur baba. Lan seni şerefsiz.
Ulan on altı yaşına gireceğiz. Cebimizde hala yirmi T L var ya.
Oğlum, üst komşu Leyla teyzene yirmi beş lira borcum var. O yirmi lirayı bana verir misin?
Anne zaten bir yirmi liram var. Olsa da fark etmiyor. Olmaması daha iyi.
Teşekkürler oğlum.
Bu babamla konuşayım da anneme birazcık para versin ya. Kadın parasızlıktan ölecek neredeyse.
Evdekilerinden dilene dilene ikinci evi aldım. Enayiler hala uyuyorlar. <laughs>
Taş her taraf taş.
Amca kağıdın var mı?
Kağıt mı? Ne kağıdı lan?
Tuvalet kağıdı abi.
Oğlum ben burada tuvalet mi işletiyorum? Benden gelmiş kağıt istiyorsun sen.
Ee, sen buranın sahibi değil misin?
Sahibiyim, ne olacak?
E babam beni buraya yolladı.
Baban seni buraya niye yolladı?
Git tuvaletini toprağa yap gübre olsun dedi.
Gübre mi? Ulan senin babana başlatma şimdi ha. Burası sanki tuvalettir. Gelip benim ağaçlarımın içine ediyorsun.
Ne olmuş abi ya, yemedik ağaçlarını.
Ulan yesen iyi, içine ediyorsun.
He?
Bana yüzmeyi öğretecek. Ulan dayın hangi ara yüzmeyi öğrendik sana öğretecek?
Baba okulda birinciliği varmış.
Oğlum dayın köy okulunda okudu. Ne birinciliği?
Ben yerini öğretirim, sen korkma.
Haydi biraz Ulan bu ne zaman yüzmeyi öğrendi de çocuğa yüzmeyi öğretecek ya?
Bu dayın da yüzmeyi bilmiyormuş ya. Of.
Şaşırmadım babacığım, şaşırmadım. Al Poyraz, sana kış için mont aldım.
Baba yaza daha yeni girdik ya, ne montu?
Oğlum mont monttur. Giyersin işte kışın.
Büyük de duruyor ama bir deneyeyim.
Oğlum büyüyünce de giyesin diye aldım zaten, büyük.
Baba bu baya büyük ya. Ben bunu on sene sonra giyinerim.
Abartma. Giy işte lan.
Bu ne amına? Bir de bana mont almış.
Lan sen montu mu attın?
Yok yatacağım da üstüme atmak için çıkardım.
Bak benim yüzüm ne kadar güzel.
Benim yüzüm daha güzel, doğal.
Senin yüzünde böyle güzel pembe allıklar var mı? Yok.
Benim de Allah'ın verdiği güzellik var.
Gel bakalım bir iddiaya girelim.
Girelim. Ne iddiasıymış bu?
Eğer ben güzelsem beğeni yapsınlar. Beğeni, beğeni, beğeni.
Eğer ben de güzelsem yorum atsınlar. Yorum.
Evet, karar sizin. Eğer ben güzelsem beğeni, annem güzelse yorum atmayı unutmayın.
Yorum, yorum.
Hay bu pislikler. Oğlum benim montun astarı ne oldu?
Tamam baba, adam halledince getirecek.
Ne zaman getirecek oğlum? Ekim bitince mi?
Ya baba bıraksana, sanki başka montun yok.
Oğlum ben o montu seviyorum. Kırmızı yakışıyor bana.
Tamam baba, gelirse Ekim'e, gelmezse...
Ne diyorsun lan sen? Ağzından çıkana dikkat et. Vallahi dağıtırım o ağzını.
Baba Ekim'e gelmezse Kasım'a girecektim ya.
Ha, ben de başka bir şey diyeceğim sandım.
Ne sandın baba Allah'ını seversen?
Boş ver oğlum. Anlayan anladı.
He?
Ne bayrağı lan? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çalışıyoruz baba.
Ne çalışması oğlum?
Baba yarın yirmi üç Nisan değil mi?
Evet ya, yarın yirmi üç Nisan milli bayram.
İşte baba ben orada şiir okuyacağım.
Vay aslan oğlum be. Oku da bir duyayım bakayım.
Okuyayım baba. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
Aman ne neşelisin ne neşelisin. Bu nasıl şiir oğlum? Çocuk şiiri bu.
E ne bekliyorsun baba, çocuk bayramı işte.
He. Ulan Poyraz ne yapıyorsun sen?
Yüzüyorum baba.
Ulan yüzmüyor şerefsiz, takla atıyorsun.
Baba yüzerken takla atman normal değil mi?
Ulan sen normal takla atmıyorsun. Bir de demirin üzerine çıkmış takla atıyorsun.
Baba korktular o zaman niye koymuşlar?
Ulan senin gibi dangozlar oradan oraya atlamasın diye koymuşlar.
Baba bir git işine ya, hallendir burada.
Ulan bana mı dedin sen? Senin o ananı ağlattım şimdi ben, dur sen.
Nasıl?
Bari şuraya sevgilim Cansu'nun ismini yazayım ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ben canım anam yazıyordum.
Ay yavrum. Ulan oraları kim temizleyecek?
Anne bunun temizlenmesinde bir şey yok bak.
Ver oğlum onu sen bakayım bana.
Buyur anne.
Bu köpük mü oğlum?
Evet.
Nasıl? Güzel mi oğlum? Güzel. Şimdi buraları temizle çık.